Dünya değişmeden önce kutsal gizemler başlıyor. Herkes bir şeylere inanır. Aslında bakılırsa insanın kesin bir bilgiyle bir şeyi bilebilmesi çok güçtür. Gördüğümüz upuzun bir rüya mı? Ya da halüsinasyon veya hologram mı? Kim bilir, belki de yüksek bir teknoloji ürünü deney canlılarıyız. Kesin olarak bildiğimiz tek şey, bir şekilde bilincimizin var olduğu ve bunu kendi kendimize yapacak güce sahip olmadığımızdır. Yani tek gerçek bilgimiz aslında birileri ya da bir güç tarafından var edildiğimiz, var oldurulduğumuz. Aramızda kendi kendini var edebilecek güce sahip olan hiç kimse var mı? Yapabileceğimiz tek şey ihtimaller içinden en doğru ve en güzel görünenini seçmek, biricik yaşam şansımızı yürekten inanarak en muhteşem şekilde değerlendirmeye çalışmaktır. Fakat ya gerçekte inandığımızı sandığımız şeye inanmıyorsak? Bir öğrenci sınavını geçmek için onlarca kitap okur. Hatta anlamadığı yerleri uzman kişilerden sorup öğrenmeye çalışır. Peki sonsuz ödül ya da çok büyük bir ceza ile sonuçlanacağına inandığımız büyük hayat sınavını geçmek için rehber olan kitabı baştan sona dikkatlice okuduk mu? Yoksa sadece başkalarından duyduğumuz birkaç sözle yetinir ve kitabın kendisine inanmak yerine kitabın doğru olduğunu söyleyen birkaç kişiye inanma kolaycılığını mı seçtik? Milyarlarca insan ağır koşullarda biraz daha rahat bir hayat sürebilmek için sürekli çalışıyor. Peki sonsuz cennet ve yaratıcının sevgisini kazanmak için ne kadar çalışırız? Neredeyse hiç, değil mi? Bilinçaltımızda geliştirdiğimiz gizli ve gerçek inancımız davranışlarımızla kendini ele veriyor. Gerçekten ne kadar inanıyoruz? İnanmış olanlar ancak o kişilerdir ki Allah anıldığında yürekleri ürperip titrer, Ve onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda bu onların imanlarını arttırır. Ve onlar yalnız Rablerine güvenip dayanırlar. Onlar namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden bol bol dağıtırlar. Biz inanmış kişilerin sahip olması gereken özelliklere sahip miyiz? Gelirlerimizden bol bol Allah yolunda harcıyor, namazı dosdoğru kılıyor ve Allah aşkı ile onun ismini duyunca yüreklerimiz dahi en derinden titriyor mu? Ya da aslında tüm insanlık gibi kutsal kitaba inandığımız konusunda kendi kendimizi mi kandırıyoruz? Kur'an, insanoğluna sonsuz ve mutlu bir yaşamın gerçek olduğu farklı bir boyutu ve ona ulaşma yolunu tarif etmektedir. Bu konuda yol gösterici tüm işaretler ve deliller, insanlık için sonsuzluk yolunda hayati değere sahiptir. Ölüm ve yokluk, mutsuzluk ve sıkıntı çıkmazını aşmanın yegane yolunda ilerlememizi sağlayan her iz ve işaret eşsiz bir öneme sahip olacaktır.